Herkese merhaba. Bugünkü video guinea piglerimin kafes yapılışı hakkında olacak. Daha önceki kanalımda kafes yapılışını videosunu çekip sizinle paylaşmıştım. Bu video aynı videonun tekrarı olacak zaten. Kafeste biraz değişiklikler oldu. Daha önceki videomda da birkaç sefer bahsettim. Kafesi ya kendiniz yapacaksınız ya da birilerine yaptıracaksınız. Tabii ki C N C kafesleri de alıp kullanabilirsiniz. Size önerim set olarak satılıyor. O şekilde alırsanız daha iyi. Çünkü onlar guinea pigler içindir. Bazen de dolapları düzenlemek için diye satılıyor. Onların bazıların aradaki boşluklar büyük oluyor ve e, guinea piglerin kafası oraya sıkışabiliyor. E, sıkıştığı zaman da ne yazık ki siz çıkaramıyorsunuz. O telleri kesmeniz gerekiyor. Bu yüzden de size önerim böyle bir şeyi almayın. E, ya set olarak satılanlardan ya da aradaki boşluğu dikkat edin. En küçük olandan almanız gerekiyor. E, guinea piglerimin kafes ölçüsünü Ikea'da aldığım iki tane fotoğraf e, çerçevesi ona göre ayarladım ve tabii ki işte tuvalet kapları, onların saklanması için gereken yer yan tarafta olacak. O şekilde ayarladım ve o şekilde yaptım. Ölçüleri de sizinle paylaşacağım. Guinea piglerimin kafesi ölçüleri nasıl yaptım diye. İsterseniz biraz daha büyük yapabilirsiniz ya da küçük yapabilirsiniz. Fark etmez. E, guinea pigleriniz için kendiniz kafes yapacaksanız içine neyi koyacaksınız ona göre planlamanız gerekiyor. Ve tabii ki evin içinde nerede duracak o kafes? O yere göre kafes yapmanız gerekiyor. Ve tabii ki guinea piglerinizin içinde rahatça koşturup oynayabileceği bir yer olması gerekiyor. Çok küçük olmaması gerekiyor. E, kaç tane guinea pig'iniz var? Kafesi nereye kuracaksınız ve kafesin içine neler girecek? Onları hepsini planlamanız gerekiyor ve kaç guinea pig'iniz var ve onların böyle e, rahatça koşturup oynayabileceği bir yer olması gerekiyor tabii ki kafesleri. Çünkü zamanın çoğunu kafeste geçirecekleri için kafesin büyük olması gerekiyor guinea pigleriniz için. Bunları planlamanız gerekiyor. Ben o şekilde planladım ve e, bu şekilde bir kafes yaptım. Tabii ki o iki fotoğraf çerçevesini de alınca da tabii ki ben fotoğraf çerçevelerine göre uzunluğunu o şekilde yaptım. E, ve genişliği de onların tuvalet kabı ve bir saklanması için e, iki tarafa da yer koymak için ayarladım. O şekilde yaptım. Daha önce sadece mister Trump ve mister Obama vardı. Sonra da Anna ile Elsa da katıldı onlara. Şu anda benim bu yaptığım kafes dört guinea pig için iyi. Ama daha fazla olursa o zaman daha büyük bir kafes yapmam gerekiyor. E, dört guinea pig için bu ölçüde kafesi yapabilirsiniz siz de. Tabii ki kafesi ilk yapılışımdan ve sonra bazı değişiklikler oldu. Arka planı kağıtları böyle yapıştırmıştım. Mavi kağıtlar daha güzel görünüyor diye. Ama ne yazık ki benimkiler kemirmeye başladı ve parçaladılar hepsini. Kemirmeye başlayınca da onları hepsini kaldırdım ben. Kağıtları kaldırdıktan sonra da bunları yapıştırdım. Bunlar böyle hem daha güzel görünüyorlar hem de guinea piglerin bunları kemiremiyorlar. Ee, bu şekilde yaptım. Kafeste tabii ki kafeste bazı değişiklikler oluyor ama e, kafesin kendisi bu şekilde şu anda ve Bir hiçbir şey değiştirmeyi düşünmüyorum. dört guinea pig'im için gayet iyi, rahat bir şekilde kullanıyorlar. E, kafesin yapılışı fazla zaman almıyor. Zaten aldığınız yerde istediğiniz ölçüde sizin için kesiyorlar. Eğer ki benim gibi boyamayacaksanız yaptıktan sonra kullanabilirsiniz. Ben boyadığım için birkaç gün bekledim. Ondan sonra guinea piglerim için kullanmaya başladım. Tabii ki size kalmış. E, mister Obama ve mister Trump bir yıla yakın e, diğer kafeste yaşadılar. Benim aldığım diğer kafes aslında iki guinea pig için o kadar da küçük bir kafes değildi. İyiydi. İki guinea pig için alıp kullanabilirsiniz. Ben daha büyük bir yer onlara vermek istedim. Ve guinea piglerim büyüdükten sonra da o kafesin biraz onlara küçük geldiğini fark ettim. Böyle koşturup oynamaları için bir yer yoktu. Ee, bu yüzden de kendim kafes yapmaya karar verdim ve guinea piglerim için e, böyle bir kafes yaptım. Bugünkü video guinea piglerimin kafes yapılışı hakkındaydı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.